İnsanlar tarih boyunca kuşlara özenip göklerde uçmak istedikleri ve bu sebeple uçağı icat ettikleri gibi balıklara özenip denizlerin dibini dolaşmak da istemişlerdir. Bu isteklerini gerçekleştirebilmek için de denizaltı icat etmişlerdir. Denizaltıcılığın tarihi Makedonya Kralı Büyük İskender'e kadar dayanmaktadır. Ayrıca ünlü ressam Leonardo da Vinci bin beş yüzlerde pek çok denemeler yapmasına rağmen başarılı olamamıştır. bin beş yüz otuz sekizde İspanya'da yapılan dalış denemesinden güzel sonuçlar alındığı belirtilmiştir. bin beş yüz seksende bir başka isim tahta üzerine deri kaplamak suretiyle yaptığı botla dalmaya çalışır. Fakat sonuç başarısız olur. Ayrıca bin altı yüz elli üçte ve bin altı yüz seksen dokuzda icat edilen botlarla dalış denemeleri yapılır fakat netice değişmez. bin sekiz yüz seksen beşte İsveçli ağır silah üreticisi Thordon Nordenfelt ve İngiliz gemi mühendisi George William Garrett Stockholm'da ilk gemilerini inşa ederler. Bu denizaltı gemisine fabrika direktörünün ismine izafeten Nordenfelt bir ismi verilir. Nordenfelt yirmi dokuz Haziran bin sekiz yüz seksen beşte Osmanlı Bahriye Nezaretine bir mektup gönderir. Mektupta denizaltı gemisi denemelerini Ağustos'un birinci veya ikinci haftalarında Kopenhag'da yapılacağı bildirilmektedir. Fakat denemeler Ekim ayının sonuna aksamıştır. Japonya'dan Brezilya'ya neredeyse her ülkeden yüksek rütbeli askeri temsilcinin katıldığı denemelerde Osmanlı Devleti'ni eski Berlin Deniz Ateşesi Binbaşı Halil Bey temsil etmiştir. Denemelerden sonra Nordenfelt bir, Yunan hükümeti tarafından dokuz bin sterline satın alınmıştır. Yunan donanmasının bu hareketine karşı harekete geçen Sultan Abdülhamid Han, denizaltıcılık tarihinin ilk dönemlerinde olan Türk donanmasının gücünü pekiştirmek için Nordenfelt iki ve üçe talip oldu. Nordenfelt bire göre daha büyük, hızlı ve gelişmiş olan ve her biri on bir bin sterlin değerindeki bu denizaltıların bedeli Abdülhamid Han'ın bizzat şahsi parasından karşılanıp yirmi üç Ocak bin sekiz yüz seksen altıda Nordenfelt fabrikasıyla sözleşme imzalanıp siparişler verildi. Osmanlı Devleti'nin iki tane birden denizaltı sipariş etmesi dünya devletlerini harekete geçirmiş, Osmanlı'nın elindeki bu meçhul silahı merak eden devlet adamları casuslarını fotoğraf çekmek için yollamıştı. Bu casuslardan birisi amacına ulaştı. Fakat bu casus Osmanlı kolluk kuvvetlerince suçüstü yakalandı. İngiltere'den aceleyle gönderilen ilk denizaltının çok eksiği bulunmaktaydı. Taş kızak havuz fabrikalarında noksanları tamamlanıp yeniden imal edilmişti. Monte işlemi tamamlandığında tarihler altı Eylül bin sekiz yüz seksen altıyı göstermekteydi ve beş Şubat bin sekiz yüz seksen yedide ilk denemeleri Haliç'te yapılan bu ilk denizaltımıza Abdülhamid ismi verilmiştir. Lakin istenen sonuç alınamadı.
dört Ağustos bin sekiz yüz seksen sekizde tamamlanan ve Ocak bin sekiz yüz seksen sekizde denize indirilen Abdülmecit adlı ikinci denizaltımızla birlikte Abdülhamid denizaltısı da yeniden teste tabi tutuldu. Bu denemeler sırasında Abdülmecit denizaltısı Haliç'ten çıkıp İzmit'e götürüldü. Geminin seyir, dalma ve torpido denemeleri yapıldı. Bu denemeler sırasında dünyada ilk torpido atan denizaltı unvanı iki denizaltımızdan biri olan Abdülmecit'e verildi. Bu iki denizaltı dünya denizaltıcılığının ilk örneklerindendi. İlk olmalarının acemiliklerini ve ilkelliklerini de beraberlerinde taşımaktaydılar. Lakin denizaltıcılığın şafağında Osmanlı donanmasında bulunmaları bile yeterliydi. Yunanlılara ve dolayısıyla onların arkasındaki İngiliz ve Ruslara bir nevi gözdağı veren Sultan Abdülhamid Han, kendi parasıyla donanmaya kazandırdığı bu gemiler yeniliklere ne kadar açık olduğunu ve donanmaya büyük önem verdiğini göstermekteydi.